Sanat cidden arındırıyor. Arınma hissi vardır ya. Sahneye çıktığınız zaman arınıyorsunuz. Böyle yıkanmış gibi. Çok güzel bir duygu o, biliyor musun?
Oh tabii ya, olmaz mı?
Arınıyorsun. Ruhun arınıyor.
Sen ama tiyatro sahnesinde de çok önemli bir adamsın.
Evet.
Tiyatro bence senin için hepsinden farklı gibi geliyor bana.
Ben Devlet Tiyatrosu'nda 25 yıl görev yaptım. Sonra ayrıldım. Şimdi geçen sene Burak Sergen Tiyatro'yu kurdum.
Evet.
Ondan sonra çok güzel bir Kanada oyunuyla başladık, 2 kişilik.
Hı hı.
Onu bitirdik. Tiyatroyu kurdum çünkü sağ olsun benim bir genel sanat yönetmenim var. Hatta içeride Gizem Şaban'la birlikte kurduk.
Hı hı.
Ne kadar geciktiğimi anladım. Yani ben tiyatrocu bir genden ve soydan geliyorum ama tiyatrom yok. Öyle şey olur mu canım?
Doğru. Ama geç olsun güç olmasın derler.
Yani güç olmasın diye yaptık.
Oldu.
Bu sene de o bitti.
2 kişilik bir oyun oynadınız, o bitti.
Bu sene de bir çok iddialı bir oyun var.
Sonra?
Yalnız şey aşamasındayız, daha kast aşamasındayız. Söyleyeceğim sonra, gene geleceğim.
Lütfen. Çok istiyorum ama geçen sene oynadığın bir oyun daha var değil mi?
Tabii. Çok
Yanlış mı biliyorum? Ne?
bir o yanlış çift.
Ben şimdi kopya çekeceğim.
Yanlış çift.
Evet, hemen bakacağım. Neyzen Tevfik.
O Neyzen Tevfik'i 2 kere oynadı.
Ama kendi tiyatronda mı?
Peki, hayır, benim tiyatromda değil.
Bir tek orayı ne olur, ben orada çok kopuğum geçen sene.
Tiyatro Kare'de başladı o hikaye.
Tiyatro Kare'de başladı Neyzen Tevfik'e.
Nereye gitti biliyor musun?
Nereye?
Broadway'de oynadı.
İşte onu soruyorum. Bu büyük bir başarı oldu yani.
Çok büyük bir başarı. Broadway'de çok...
Broadway, Amerika Broadway.
Evet, Amerika'ya.
Bildiğimiz Broadway.
Bildiğimiz Broadway.
Nasıl oldu anlatsana.
İnanılmaz bir şeydi Ceyda. Yani Amerikalılar var.
Ya.
Sadece Türkler değil. Yarısı Amerikalı salonun. Dışarıda bana dediler ki vücudundan ne yaptığını anladık. Ceyda, sana bir şey söyleyeceğim.
Neye göre seçiyorsun projelerini?
Hep iyi projelerde bulundum.
Evet.
Bak, bunun birkaç yerde daha söylemiştim. Hani tripod vardır ya, üç ayak.
Evet. Evet. Kamera koyarız üstüne ya da bazen lamba konuyor artık.
İyi yaşa. Ben bunun üzerine kuruyorum.
Ne?
Şu. Senaryo, hikaye.
Tamam.
Anlatacağımız hikaye.
O zaman sinopsis diyelim ona. Çünkü senaryo böyle reytinglerle değişiyor ya anlık <laughs> bazen burada.
Hikayemiz. Evet. Hikaye, sağlam bir hikayeniz olacak.
Tamam. Ne anlatıyor?
İyi bir şey anlatması lazım.
Tamam.
Bir şeye dokunması lazım, değmesi lazım. Peki bu hikayeyi nasıl anlatacağız? Bir yönetmenle anlatacağız.
Hı.
Yönetmenin de bakış açısıyla bu hikayeyi anlatacağız. Etti ki bunların parasını verecek de bir yapımcı gerekiyor. Şimdi bu üç tripodun bu üç ayağı sağlam olduğu zaman inan bana, tabii kast da giriyor bunun içine.
Şimdi onu soracaktım. Oyuncu demedin, şaşırdım.
Ama önce şu üçlü çok önemli. Yani Fatih Aksoy gibi bir duayen parasını veriyor.
Çok severim Fatih Bey. Buradan da sevgiler, selamlar diyelim.
Selamlar, sevgiler. Murat Öztürk çekiyor. Çok iyi bir yönetmen.
Ve Bahadır yazıyor Özdener.
Ay çok güzel olmuş.
Şimdi bu böyle olunca zaten bu üçünü sağlam tuttuğun zaman otomatikman kast ona göre ciddileşiyor.
Doğru söylüyorsun.
Ciddi söylüyorum, 4.
Evet.
sırada kast. Yani işte bu tripodu sağlam tutacağız ki kastı onun altına, yani bunlar da aktaracak seyirciye, televizyon seyirciye.
Haklısın.
Hep bunları öngördüm. Hep senaryolarda yani anlattığımız hikayeleri çok seçtim. Yönetmenlerini, buna para yatıracak insanları çok seçtim. Onun için hep iyi projelerde oynadım.